Efendim merhabalar. Özgür Özel ile Erdoğan sonunda AK Parti Genel Merkezi'nde buluşma kararı aldılar ve bugün buluşma gerçekleşti. Öncelikle buluşma yerinin saray değil de AKP Genel Merkezi'nin olması olumlu bir gelişme ve CHP buradan istediğini almış gibi görülüyor ama onlar da intikamı oturma düzeneğinden almışlar. Çok komik bir fotoğraf vardı. Erdoğan'ı Özgür Özel'le eşit değilmiş gibi göstermek için sağ ve sola bir sandalye koyup birini boş bırakmışlar ki sen bu adamla eşit değilsin diye. Aslında bir noktadan baktığınız zaman eşit değiller. Zira orada Cumhurbaşkanı olarak ağırlamıyor Özgür Özel'i, parti başkanı olarak ağırlıyor. Ve Türkiye'nin birinci partisi CHP, ikinci partisi AKP. Buna rağmen oturma düzenini buna göre yapmamışlar. Özgür Özel de şikayetini bildirmiş, oturma düzeneğinden hoşnut olmadığını söylemiş ama partiden gelen açıklama, CHP'den gelen açıklama görüşmenin olumlu geçtiği istikametinde ve Genel Başkan Özgür Özel'in işte görüşmede vatandaşın sorunlarını dile getirme fırsatı bulduk ve mesafe kat edeceğimizi düşünüyorum gibi bir açıklama yapmış. Şimdi burada bir duralım. Erdoğan vatandaşın sorunlarını bilmiyor olabilir mi? Bazılarını bilmiyor olabilir. Çözüm aşamasında bu başarıyı Özgür Özel'e verir mi sizce? Vermez. Erdoğan'ın Özgür Özel'den almak istediği şey ne? Erdoğan demokratik bir anayasa mı yapmak istiyor? Erdoğan demokrasi aşığı mı? Erdoğan özgürlükçü, işte eşitlikçi, hesap verebilen bir devlet mi inşa etmek istiyor? Erdoğan istese bunları mevcut anayasayı olumlu yorumlayarak yapabilir. İşe şuradan başlamamız gerekiyor. Ne istiyor? Türkiye'nin ikinci partisi, Türkiye'nin birinci partisi CHP'den istediği şey ne? Ben şöyle bakıyorum. Erdoğan'ın iki tane hedefi var. Birincisi bu 50+1 barajı Erdoğan'ı deli ediyor. Yani kafasını ona takmış durumda. Bu barajın kaldırılması gerekiyor. 40+1 olur, başka bir seçenek olur. Bir daha 50+1'i bulma ihtimalinin çok zor olduğunu, bunu Kılıçdaroğlu'na karşı bile zar zor elde edebildiğini söylememiz gerekiyor. Bir numaralı hedefi barajın kaldırılması. Bunu Özgür Özel'e söylemiş midir? Bence söylemiştir. Ya da belki de ikinci görüşmede söyleyecektir. Onu da yorumlayacağım. Çok net bir şekilde şu belli oluyor ki farklı görüşmeler olacak. İkinci hedefi şu.
Benim tekrar aday olmam gerekiyor. Sağlığım, sıhhatim yerimde ama anayasaya göre son kez aday oluyorum dedim. Tekrar aday oldum. Normalde üçüncü kez aday oldu Cumhurbaşkanlığına ki bu da imkansız bir şey. Farklı ülkelerde anayasa mahkemelerinin aldığı farklı kararlar var. Bu pazarlığa dayalı bir şey biraz da. Yani bence yoruma kapalı. Erdoğan üçüncü kez Cumhurbaşkanı oldu. Anayasaya rağmen aday oldu. Ama o topa çok fazla girmeyeceğim. Ben Erdoğan'ın sandıkta yenilmesi gerektiğini düşünüyorum. Peki bunu sağlayabilir mi Özgür Özel? Yani bana bir dönem daha aday olma hakkı ver. Şimdi bunu Özgür Özel'in önüne getiremezsin. Özgür Özel de bunu partisinin önüne getiremez. Bunun için Erdoğan'ın Özgür Özel'e bir şeyler vermesi gerekiyor. İşte bakın, sihirli nokta bu. Erdoğan'ın ne talep ettiğini biliyoruz. Özgür Özel'e ne vaat ettiğini bilmiyoruz. Bugün açıklama yapılmadı görüşmeden sonra. Basın açıklaması yapılacaktı. Oldukça uzun bir görüşme olmuş. 1 saat 40 dakika, neredeyse 2 saat. Bu görüşmeden sonra bir basın açıklaması yapılmayışının nedeni şu. Özgür Özel'in önüne bir şeyler koyuldu. O onu partisiyle müzakere etmesi gerekiyor. Orada içeride işte bunu yoğurması, artısını eksisini ölçüp biçmesi gerekiyor. Ancak ondan sonra basın açıklaması yapacak. Yani Özgür Özel Erdoğan'a giderken neler talep edeceğini söyledi ama Erdoğan Özgür Özel'in önüne ne koyacağını kimseyle paylaşmadı. Onun için ben ısrarla baş başa görüşme olmamalı, mutlaka orada birileri daha olmalı diyordum ki o da oldu. Yani bu olumlu bir şey. Birer tane daha protokol tutacak milletvekilinin görüşmelere şahit olması oldukça olumlu bir şeydi bence. CHP'nin desteğiyle anayasa yapmak mı istiyor Erdoğan? Böyle düşünürseniz hepiniz çuvallarsınız. Erdoğan'ın anayasa yapmak, demokratik bir şey demokratik bir sistem inşa etmek gibi bir hamlesi, bir niyeti olamaz. Peki neden ısrarla CHP ile anayasa süreci içinde görüşmek istiyor? Evet, anayasa tartışma süreci başlarsa YSK'yı, Anayasa Mahkemesi'ni zorlamadan anayasal değişikliklerle Erdoğan tekrar aday olacak ve 50+1 aşağıya çekilecek. Böyle olmazsa ne olur? Erdoğan şöyle diyebilir. Böyle olmazsa ben Anayasa Mahkemesi'ne bir dava açarım. Derim ki bu seçme seçilme hakkına aykırıdır. Sınırlama getirilmesi anayasaya aykırıdır. 50+1 de çok yüksek bir barajdır. Bu da demokratik değildir. Bu kararı Anayasa Mahkemesi'nden çıkartırım, YSK'ya uygulatırım. Ama bu çok şık olmaz. Ben istiyorum ki anayasayı değiştirelim.
Ve daha şık burada sanki işleyen bir demokrasi ve modern bir devlet varmış gibi yapalım. Ben bunu istiyorum. Yapmak istediği bu. Bir de Erdoğan tarihinde ilk defa Türkiye çapında yenildi ve partisi geçildi. Şimdi bunu hazmetmek çok kolay bir şey değil. Erdoğan üçüncü lider. Önünde en az iki tane ondan daha sempatik ve oy toplama ihtimali olan iki belediye başkanı var. Partisi de ikinci parti. Bir an önce bir referandum yapıp toplumsal kutuplaşmayı körükleyip din üstünden, milliyetçilik üstünden CHP'yi dövüp referandumda onu yenip bakın ben ikinci parti değilim, tabanına bunu diyebilmek. Bana inanın biz erimiyoruz diyebilmek. Yani hedefi şu: anayasa minderine CHP'yi çekip orada üstüne çullanmak istiyor. CHP'nin ve Özgür Özel'in küçük başarılar, işte esir alınmış milletvekillikleri, bir iki tane ne bileyim sembolik başarı, işte gezicilerin serbest bırakılması, bunların başarısının Özgür Özel'e yazılması karşılığında anayasa topuna girerse Erdoğan o topu oradan çıkarttıktan sonra Özgür Özel'in çevresindekileri de tutuklar. Artık onu durduracak pek bir şey kalmayacağı için Erdoğan'la pazarlık yapılmaz. Erdoğan'a karşı zafer kazanılır. Erdoğan'la uzlaşı olmaz. Erdoğan'la uzlaşı yapabilmeniz için ondan 10 kat güçlü olmanız, onun size yalvarıyor olması gerekiyor. Böyle bir durum yok. Erdoğan'la pazarlık, uzlaşı, müzakere olmaz. Peki bu görüşmelere karşı mısın? Hayır. Bu görüşmeler yapılmalı. Kesinlikle Türkiye'de siyasetin dili normalleşmeli, tansiyon aşağıya çekilmeli. Bu muhalefetin de lehine. Ama sana dün Kandil'e para yolluyor, bunlar hırsız para çalıyor diyen, evladı, kızı vesairesiyle sabahlara kadar paraları sıfırlayamamış bir adamdan da böyle bir laf yenmemesi gerekiyor. Değil mi? En azından bunun siteminin yapılması gerekiyor. Bize Kandil'e para göndermekle nasıl itham edersiniz diye. Önemli bir hamle şu, Erdoğan da CHP'nin genel merkezini ziyaret edecekmiş. Yani bir görüşme daha olacak. En az bir görüşme daha. Buradan şunu çıkartabiliriz. Erdoğan rakiplerini kendi belirleyen bir adam Cumhurbaşkanlığı seçiminde. Muhtemelen Ekmeleddin İhsanoğlu ismi de ondan çıkmıştı. Muharrem İnce onunla istişare edildiğini düşünüyorum. Kılıçdaroğlu'nun aday olabilmesi için Erdoğan Türkiye'yi ayağa kaldırdı. Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasak getirdi. Mansur Yavaş aleyhinde videolar piyasaya sürüldü.
Kürt hareketi içinden bile bazılarına açıklamalar yaptırtıldı. Şimdi Erdoğan bir sonraki seçimde 2+1 ile aday olmak, barajı 40+1'e çekmek ve orada Özgür Özel'le yarışmak istiyor. Özgür Özel'i bakın taltif ediyor, onu bir yere koyuyor. Ayağına gidecek. CHP Genel Merkezi'nde onu ziyaret edecek. Onun işte medyada, kendi medyasında manşet olmasına izin verdi. Buradan yürümek istediği şey şu. Benim karşıma gel, sen rakip ol. Nedir bu çoluk çocuğa sen niye vermek zorunda mısın? Bu başarı senin başarın. Bak parti genel başkanı oldun. Türkiye'yi bir yere taşıyabilirsin. Yani şöyle diyecek ona. Ben de sana 18 seçim kaybedeceğim bir ana muhalefet liderliği verebilirim. Özgür Özel böyle bir şey yapar mı? Daha önce bunu bana sordunuz. Yanıtım şu. Ben Kılıçdaroğlu da yapmaz zannediyordum. Ben Kılıçdaroğlu'nun bana bir mesajla DM'den yazmıştı bir gazeteci. Kılıçdaroğlu'nun aday olmak istediğini ve ısrarla aday olacağını bana yazdığında yani kesinlikle böyle bir şey olamaz. Bu kadar yıldızı parlayan iki belediye başkanı varken bu ihanet olur açıklamasını yapmıştım ama haklı çıktı onu bana yazan. Onun için hiç kimseye kefil olmama prensibim var. Özgür Özel'in böyle bir şey yapmayacağını umut ediyorum. Sadece iki belediye başkanı varken. Ama bu videoyla tarihe not düşmüş olalım. Adaylar belli olduğunda biz de hayattaysak, gözlemliyorsak ve yaşıyorsak bakarız bakalım kim aday olacakmış, süreç nasıl işleyecek. Bir öngörüm de şu. Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olursa Erdoğan o seçime girmez. Yani Erdoğan Ekrem İmamoğlu'nu aday yapmamak için elinde topu tüfeğiyle ne varsa hepsini ortaya koyup hamle yapacağını düşünüyorum. Evet, bu görüşme muhalefet için bazı fırsatları beraberinde getiriyor. Ülkede tansiyonun düşmesi muhalefetin lehine bir gelişme olabilir. Ama tabii Erdoğan'ın bu hakaret eden, değil mi? İşte bazen iftiraya varan, ithamlarda bulunan, Kandil'e para gönderiyorsunuz diyen diline belki bir fren getirebilir bu görüşme trafiği. Bakalım böyle bir şey olacak mı? Böyle bir hamlesi var mı Erdoğan'ın? Bugün Erdoğan'ın son bir açıklamasını yorumlayarak bitireceğim. Erdoğan demiş ki aşırı sağcı akımlara kimi Avrupa ülkelerinde bizzat devlet tarafından himaye ediliyor. Bu AKP'lilerin en sevdiğim şeyi şu. Gizli özne kullanıyorlar. Batı, dış güçler, kimi Avrupa ülkeleri. İsmini söyleyemiyor. İsmini söylemek cesaretleri yok ama sabah akşam Batı düşmanlığı yapıyorlar. Nasıl yapıyorlar? Gizli özne kahramanı bunlar. Gizli özne mücahitleri. Şimdi bunu söyleyen Erdoğan bir tane ortağı domuz bağıyla düne kadar adam boğan Hüdapar, diğer ortağı da MHP ve devlet kamu kadroları Bunlarla donatılmış durumda. Erdoğan'ın durduğu yerde AKP, Avrupalı işte o marjinal sağ partilerle mukayese ettiğimiz zaman onlardan böyle fersah fersah önde değil AKP'nin durduğu yer. Marjinal sağ partilerin ya 10 santim gerisindedirler ya 20 santim. Yani Erdoğan komik bir açıklama yapmış. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşçakalın.